Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Sıklet Merkezi Türkiye ve Ekonomi Güvenliği. Levent Yılmaz. Bir süredir Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri takip ediyoruz. Özellikle Yunanistan'ın oluşturduğu gerginlik ve Macron'un söylemleri gündemi işgal ediyor. Ancak konu bu kadar basit değil. Yani mesele çok eski bir tartışmanın yeniden tezahürü ve kendine alan açmaya çalışan, kaybetmekte olan siyasi bir figürün çırpınışlarıyla sınırlı değil. Dünyanın ekonomik ağırlık merkezi meselesi. Bölgesel sorunlar, ülkeler arası gerilimler, darbeler ve nihayet Covid on dokuz pandemisi derken gözden kaçmaması gereken en önemli konuların başında dünyanın ekonomik ağırlık merkezinin hızlı bir şekilde batıdan doğuya doğru kayması geliyor. Bu durum aynı zamanda sistemik kırılmaları da beraberinde getiriyor. Enerji, ticaret ve lojistik başta olmak üzere yeni bir düzenin doğmaya başladığını görüyoruz. İşte tam böyle bir dönemde tüm gelişmeler Anadolu Yarımadası'nın etrafında şekillenmeye başladı ki Türkiye izlediği politikalar ve hayata geçirdiği projelerle bu sürecin sıklet merkezi haline geldi. Söylem ve eylem arasındaki fark. Türkiye'nin son dönemdeki diplomasi söylemlerini güçlendiren en önemli konunun artık eyleme geçme kabiliyetini göstermesi olduğunu düşünüyorum. Mesela Libya'da alınan pozisyon, deniz yetki sınırları anlaşması, Doğu Akdeniz'deki sismik araştırmalar ve sondaj faaliyetleri bunun en önemli göstergeleri. Örnekleri artırmak mümkün ancak esas söylemek istediğim nokta şu. Artık Türkiye'nin söylemlerinin eyleme döküldüğüne dair çok daha fazla örnek var ki bu durum Türkiye'yi diplomaside daha güçlü bir noktaya getirdi. Enerji politikaları üzerinden ekonomi güvenliği. Karadeniz'deki doğalgaz keşfinin ne kadar stratejik bir önem arz ettiği daha önceki yazılarımda izah ettiğim için o konuya yeniden girmeyeceğim. Artık söz konusu gaz keşfinden bağımsız olarak çok önceden inşa edilmeye başlayan enerji altyapısı ve İstanbul'daki enerji piyasasının önümüzdeki dönemde ekonomiye sağlayacağı katkı tahminlerin çok üzerinde olacak. Güneş, rüzgar ve jeotermalle güçlendirilen elektrik üretim altyapısını da göz önüne aldığımızda eskiye görece olarak çok daha az ithalat yapacağız ve artık uzun vadeli petrol fiyatına endeksli al ya da öde hükümlerini içeren pahalı kontratların yerini daha ucuz ve esnek fiyatlar alacak. Böylelikle içeride oluşturulan katma değerin önemli bir kısmının enerji ithalatı yerine Ar Ge, savunma sanayi ve bilimsel çalışmalarda kullanılması sağlanacak ki bu durum sadece daha ucuz enerji değil, aynı zamanda daha güçlendirilmiş bir ekonomi güvenliği anlamına geliyor.
A B D Başkanı Trump ne diyordu? Ekonomik güvenliği ulusal güvenliktir. Erdoğansız Türkiye. Bir süredir Doğu Akdeniz'de olanların üzerinden çıkan tartışmada Macron başta olmak üzere Avrupa ülkelerinin yöneticilerinin Erdoğan karşıtı söylemlerinin altında yatan teknik nedenlere baktığımızda karşımıza bir kez daha çıkan Erdoğansız Türkiye söylemlerini dikkatle analiz etmek gerekiyor. Zira Batı cephesindeki Erdoğan karşıtlığının ana nedenlerinden ilki, sıklet merkezi haline gelen Türkiye'nin eriştiği gücün Erdoğan gibi cesurca eyleme geçebilen bir lider tarafından kullanılmasının ve Devlet Bahçeli'nin verdiği desteğin oluşturduğu sinerjinin Türkiye'yi edilgen ülke olmaktan çıkarıp etken bir güce çevirmesidir. İkincisi ise bu sinerjinin arkasındaki güçlü kamuoyu desteği ve sivil siyasetin etkinlik seviyesinin geldiği noktadır. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Levent Yılmaz.